Zeytinyağının e, ambalaj şekli, ambalajlandığı materyal son derece önemlidir. E, zeytinyağının mutlaka koyu renk cam şişede ambalajlanmış olması lazım. Güneşten, hatta böyle evdeki spot ışıklarından vesaire korunmuş olması gerekir ve inert bir e, ambalajla ambalajlanmış olması lazım. Zeytinyağının içine konduğu ambalajı parçalamaması lazım. Ne yazık ki bizim köy pazarlarında o hani sevimli e, köylü teyzemizden aldığımız plastik ambalajdaki e, zeytinyağları kanserojendir. Çünkü zeytinyağı çok hızlı bir şekilde e, plastik ambalajın migrasyonuna neden olur. Bu migrasyona uğrayan materyal de zeytinyağı içinde kanserojen bileşenler oluşturur ve biz bunları da tükettiğimizde ne yazık ki bünyemiz buna e, tolere edebilecek e, güçte değil. O nedenle zeytinyağını sadece e, cam şişede, büyük ambalaj alacaksanız da teneke ambalajda alın lütfen.